5, 4, 3, 2, 1. Çık. Aferin, aynen böyle. Sağ 6, 50. Bir daha sağ 6, 50. Sol 6 iç. Sol 6 iç. Hemen sağ 6 iç. Hemen sol 6, 50. Bu kadara gerek yok. Yürü yürü yürü. Sol 5.5, hemen sağ 5.5. Yürüt. Sağ 5.5 bu gördüğün 80. Kaldırma ayağını. 80'desin. Sağ 5 40, sol 5. Sağ 5 40, sol 5. 100.
Güvenemiyorum ya.
Tamam, güvenmiyorsan problem değil. Sağ yok iç açma dibi. Sağ yok iç açma dibi, sol 4. Sağ 5 geç kapan 4'e dikkatli buralar şimdi. 80. Bir vites üstte kalabilirsin. Sorun değil o. 80'desin. Sağ 6. 200. Sağ 6'dasın. 200. Dipte tabelada sol 6. 150. Burada dikkat et biraz. Aynen bu hız yeterli. Gir içeri. 150 sağ yok. 80 şigan. Sağ yoktan sonra 80 şigan. Frene dikkat. Daha erken. Güzel, süpersin. Aynen bu. Kitlemeden bravo oğlum. Çok iyi. 100. Sol 5 uzun açılır. Sol 5 uzun açılır. Buralardan sonra hep dikkatliyiz artık. Artı tepe ortadan sağ 5. Tepe ortadan sağ 5. 80. Aferin. Sol yok. Hemen sağ 6. Hemen sol 6 uzun kapanır 5'e. Gördüğün sol 6 uzun kapanır 5'e dikkat. O kadar gerek yok. <laughs> Hemen sağ 5 açılır 6'ya 100.
Ha?
Sol 4.5. Gördüğün dipte sol 4.5. Artı sağ 4. Sağ 4 hemen sol 5 açma dibi sağ 3.5. Sol 5 açma dibi sağ 3.5. Yuh kayar.
Oo.
Evet. Sol 5 hemen sol 3. Sol 3 bro kayar. 80'desin. Sağ 4 geç kapanır. 3'e uzun. Buranın içine dikkatli. Sağ 4 geç kapan. 3'e uzun. Aferin bak çok iyi.
Dolmuş.
Dolmuş aynen yazdım. Dibi sol 3.5. 30 sollu. Sol 3.5'tasın. 30 sollu. Sağ 4 hemen sağ 3.
Bir şey var burada.
Sağ 4 hemen sağ 3. Sis başladı. Şimdi sakin oluyorsun. Sakin oluyorsun. Sağ 3'tesin.
Kulağım sende.
Tamam 40'tasın. Yavaş daha sakin. Daha sakin abiciğim. Sol 5 artı. Sol 3'tesin.
Tempomuz budur. Yapacak bir şey yok. Sol 3 burası. Aferin. 80. Tepe ortadan sol 5.5 40. Tepe ortadan sol 5.5 40.
Göremiyorum ama.
Görmene gerek yok zaten. Bir şey yok çünkü. Geliyorsun. Sol 5.5 40. Sağ 3 burası. 20 sollu. 3 kayar. Sol 3.5 uzundasın. 60. 3.5'un içi uzundasın. 60 sağ 5. Az uzun. Bir şey yok. Devam. 60'tasın. Sağ 3 az uzun. Yürüt, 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 yürüt.
Yürüteyim mi?
Şimdi fren. Geldik. Gözlüğüm keşke takılı olsaydı görürdüm. 50 sol 6 artı.
Benim sarı gözlüğüm var.
Yok. Polarize lazım. Sol 6 hemen sol 4 dibi. Sağ 5. Bu gördüğün sol 4 dibi. Sağ 5. Geldin sağ 5'e. Ha, sol 4. Dibi sağ 5. Artı artı değil 30. Sol 3.
Sol.
Kayar. Artı artı sol 5. Hemen sağ 3. Sağ 3. Kayar. Artı sol 5.5 dibi sağ 3. Sol 5.5 iç dibi sağ 3. Sağ 3 kayar muhtemelen. Evet. Sol 3 seker. Hemen sağ 5 iç dibi sol 3. Sol 5 3 bu. Seker. Sağ 5 içtesin. Dibi sol 3. Geldik 3'e.
Kilitledim.
<laughs> Kitleme işte.
Evet.
30. Sağ 3 hemen sol 5. Sağ 3'e geldin. Hemen sol 5. Sol 5'tesin 60. Sağ 4.5. Dikkat sağ 2. Sağ 4.5 bu. Gördüğün geldi. Hemen sağ 2.
Bu mu?
Evet şimdi bu sağ 2.
Tamam.
Aynen bu. Kayarı yok bunun. Artı sol 5 artı artı. Sol 3 kapanır 2'ye. 5 artı artı sol 3 kapanır 2'ye kayar dikkatli. Çok kayar dikkatli. 30'dasın sol 1.5 U. Buralarda şimdi yine dikkatli Mehmet Besler'e geliyoruz çünkü.
Tamam, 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 tamam.
Aynen. Sağ 1 U 40. Sağ 4 kayar dikkat. Sol 3.5. Sağ 4 kayar dikkat. Sol 3.5 kayar.
Oh, oh, oh.
Hemen sağ 4 açılır sol 3.5'tasın. Kayar burası da sağ 4 açılır. Artı artı sol 4 kapanır 3'e. Roller coaster içi hatırla.
Tamam.
Sol 4 kapanır 3'e. İçerisi bumpy. Şimdi buradan sonra da dikkatli ol çünkü zemin çok kayganlaşacak.
Tamam.
Asfaltın doğalı o. Tepe ortadan sağ 4 geç uzun. Artı sağ 3.5. Sağ 4 geç uzun. Artı sağ 3.5.
Gayet iyi gidiyoruz. Hiç takılma.
Ha?
Gayet iyi gidiyoruz. Sol 4 40.
Tamam.
Sol 4 bir daha. Hemen sağ 3 açma. Aynen bu düzlükleri kullanabilirsin. Sağ 3 açma kayar. Dün çok kayıyordu. Sol 1,5. 30. Sağ 1,5. Artı artı.
Oo.
Kayar. Evet. Yazdım. Sağlı zıplar fren dikkat. Sağ 3,5. Sağlı zıplar fren dikkat. Sağ 3,5. Artı tepe soldan sol 3,5 açılır. Açılır. 30 sollu sağ 4. 40 sol 2. Sağ 4 bu. 40. Sol 2 dikkat açma.
Freni koruyalım.
Aynen öyle. Sol 2 dikkat açma. Problemimiz yok. Bu temponu koruyabilirsin. Çok iyi gidiyoruz şu an. Çok ideal. Lastiği de koruyoruz. Sağ 1,5 bu. 50. Sağ 4. Yürüt. Aynen öyle. Yürüt. Sağ 4. Hemen sol 4. Sol 6. Sağ 4 hemen sol 6. Hemen sağ 5,5 uzun. Artı tepe sol 5,5 uzun. Sağ 5,5 uzundasın. Artı tepe sol 5,5 uzun. Açılır. Artı sağ 5. Sol 5,5 uzundasın. Açılır. Artı sağ 5. Tepe dibi sol 4 uzun. Açılır. Hemen sağ 5 açma. Gördüğün sağ 5 açma. Sol 5. Kesme. Sağ 3 açma. Kesme. Dibi sol 1. Bu gördüğünüz sağ 3 açma. Kesme. Dibi sol 1. Kayar. Artı artı. Sağ 3. Artı sol 4. Sol 4 kapanır 3'e. Dikkat açma. Dibi sağ 1 U. Sol 4 kapanır 3'e. Açma dibi sağ 1 U. Kal içeride. Aferin. Artı artı. Sağ 3. Çok iyisin işte bu. Sağ 3 artı artı sol 1 U. Sol 1 U'dasın. 30. Fren ile sağ 5,5. Kesme sağ 1 U.
Fren ile
Sol 5,5. Kesme sağ 1 U. Kayar. Aferin. Sağ 6 iç dibi sol 2 açma. Kayar. Artı artı sol 6. Hemen sağ 4,5 açılır. Sağ 4,5 açılır, bu kayar. 30 sol 3,5. Sol 3,5 kayar. Sol 3. Hadi geçmiş olsun. 8.55 gayet güzel tempo. Çok safe gittik ama çok doğru kullandın yine. U'larda büyütüyorsun, çıkıyorsun falan. Eline sağlık.
yetişmişiz.
Ha, yetişiriz tabii ki lan. Sen batar.